Arkadaşlar, bugün Arda Kaya'dan hoş geldiniz. Bugün New Star Soccer'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi benim böyle bir hesabım vardı. Bunu neyse sallayın da oynaya basıyoruz. Bugün New Star Soccer oynuyoruz arkadaşlar. Traffic Rider videosu çekmiştim az önce. Adımız ne olsun? Bu arada benim seyircilerime koyduğum bir isim lazım arkadaşlar. Bunları yorumlara yazarsanız güzel olur. Mesela Burak oyunda Burakus diyor. Öyle. Ekin Soyak mesela Soyak ailesi diyor. Benim de bir şeyler bulmam lazım. Lütfen söyleyin, bulmak istiyorum. Adımız Arda. Arda olmasın ismimiz. John Cena olsun ismimiz. Dın dın dın. Ya da dur. Üf, isim bulamadım kendime. Üf, Arda Uyar olsun işte. Daha ne? Uyar olsun. Ya da hayır, hayır. Ama şey oyunda arkadaşlar bize top gelince Uyar derler. Uyar. Pekala. Aa çok mu? Tövbe tövbe. Erkek mi kadın mı? Erkek. Cinsiyet de seçtik. Hadi bakalım. Başlayalım. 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 Baş, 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 baş. Tamam. Teknik. Bu topa ne kadar falso verebildiğini gösterir adamım. Yes, işte bu. Harika. Şimdi serbest vuruşu nasılmış öğrenelim. Bu arada arkadaşlar oyun tamamen Türkçe. Aynen öyle. Oyun tamamen Türkçe. O yüzden ben okuyacağım ama siz de durup okuyabilirsiniz. Ben tabii ki de okuyacağım ben de sizin için. Oldukça güzel oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Buraları geçiyorum çünkü teknik yani. Burada bize rastgele bir takım verecek. O yüzden buraları çevirmiyorum. Oyun çok tutulmuştu zamanında. Boluspor'a geldik arkadaşlar. Bakalım, Boluspor genç oyuncu Arda Uyar ile sözleşmesini imzaladı. Boluspor antrenörün ondan çok şey beklediğini ve kendini kanıtlamak için fırsat bulacağını söyledi. Güzel. 15 liramız var. Şimdi yaşam tarzı var arkadaşlar. Burada kumar var. Kumara gidip bir şeyler yapabilirsiniz. Ama bazen işte güvenlik görevlileri geliyor, sizi yakalayabiliyor. O zaman da burada ilişkiler var. Antrenör, takım, taraftar. Bunlarla ilişkimizi yüksek tutarsak milli maçlar, Türkiye maçlarına gidebiliyoruz.
Kumar butonu var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu kumar butonuna bastığınızda kumara giriyorsunuz. Ancak bazı güvenlik görevlileri sizi tanıyor ve antrenörümüzü tanıyor. Antrenörü şikayet ediyor ve antrenörle alakalı düşüyor. Ya da bazen iklem diye bir şey çıkıyor. Üst tarafta antrenör, alt tarafta takım. Takıma bastığınızda antrenörle ilişkiniz düşüyor, takımla ilişkiniz artıyor. Kumarda böyle riskler. Lükste arkadaşlar bunları geliştiriyorsunuz. Sevgili falan yapabiliyoruz. Kız arkadaş, sponsor, bunları yapacağız arkadaşlar. Ama yaşam tarzımızın yüksek olması lazım. Ya arkadaşlar ya bu ya da bu seri tutmazsa bunun hilelisi var arkadaşlar. Ben bu hilelisini de denemek istiyorum. Şimdi top bize gelsin bakalım. Uyar boşta. Uyar çekti pasını. Attı. Niye duran top bu ki? Uyar harika pas attı. Şimdi böyle böyle böyle. Arkadaşlar asisti gördünüz. Her zaman başkalarını atınca asist oluyor. Takım arkadaşınızı atıyorsunuz mesela. O attığında her zaman asist geliyor. Bu da böyle bir bilgiydi. Topun altına vurursanız arkadaşlar top havalanır. Ama top dışarı gönderiyorlar işte mallar. Uyar içeride topla buluştu. Şimdi arkadaşlar istersem gol atabilirim, istersen pas atabilirim. Ben daha çok pasa yönelik oynayacağım. Lütfen siz de yorumlarda yazın. Gole yönelik mi oynayayım yoksa pasa mı? Pasa yönelik olunca arkadaşlar antrenör de mutlu oluyor. Çünkü sürekli asist alıyoruz. Maçın yıldızı diye bir olay var arkadaşlar. Onu yapabiliyoruz. Veya takım arkadaşlarımızla ilişkimiz çoğalıyor. Bize sürekli pas atıyorlar. Top bize geliyor bazen falan. Ama bu sürekli gol atacağım anlamına da gelmez. Sürekli pas atacağım anlamına da gelmez. Ara sıra gol de atarım tabii ki de. Koş, koş, koş. Henry. Uyar içeride toplamış. Bir gol deneyeyim arkadaşlar. Bir gol deneyeceğim. Ona da gol gireceğim. Hayır. Maç puanları arkadaşlar 10'da 10. Gördüğünüz gibi tüm ilişkiler attı. Altta da bir tane yıldız puanı görüyorsunuz arkadaşlar. O yıldız puanı mesela şu sona kadar geliyor ve yıldız puanındaki yıldız 2'ye çıkıyor. O zaman sözleşmemizi yeniliyoruz. Mesela şu an maç başına gol yağmuru Göztepe 4, GBSB arkasına yolladı ve maçı 4-3 kazandım. Şey oluyor, ne diyordum lan ben? Ne diyordum?
Ha, maç başına 1 lira, 1 TL, 1 dolar kazanıyoruz. Sözleşmemizi imzalayınca, yenileyince ama sürekli yapmayın bunu. 2'ye çıkınca o yıldız pazarlık yapıyorsunuz. 2 tane oluyor. Pazarlık tamamen şansa kalmış bir iş. İsterse hiç para vermeyi de biliyor tabii ki de. En ipucu. En sert şutlar topun ortasına vurarak çekilir. Üst kısmına vursan şutun yerden gider. Alta vursan da alttan. İşte havadan. Ne oldu? Maça mı girdim ben mal gibi? Burada da bu maç ekranı arkadaşlar. Başlıyoruz. Göztepe ilerledi. Biz Boluspor'uz arkadaşlar. Bolu yazan. Bir tane daha gol deniyorum. Ay, girer girer girer. Güveniyorum. Arkadaşlar çok kötü gidiyor. Neyse bana bir top gelsin de ben onları şimdi... Hop. Çok mis. Çok mis. Tamam biz golün pasımızı attık ya. Onu ne yaparsa yapsın. Takımın birinci lige gelmesi benim için çok önemli değil arkadaşlar. Milli maçlara çıkmak benim için çok önemli. Oradan Amerikan Ligi falan bayağı yükseliyoruz. Oyun çok eğlenceli. Bayağı da gerçekten. Bayağı da sarıyor kendini gerçekten. Kısa pas yapamadık.
İnternetten mi çekiyor videoyu?
Uyar içeride topla buluştu. Tut bakalım Henry. Henry bizim en iyi adam. Hadi devre. Mis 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 mis. Hızlı. Pası.
İnterneti kapatıp açsam olur mu?
Ama şut engellendi. Uyar topu aldı. Pas. Henry'miz tuttu bizim Henry'miz. Tüm adamlar Henry mi? Pas atacağım. Bu arada arkadaşlar şimdi asist attığımız kişiler şey ya, bot ya. Yani biz oynamıyoruz. Bot oldukları için bizden daha iyi oynuyorlar, bilgisayar oldukları için. Bu yüzden ben sürekli onları atıyorum. Hem pas atıyorlar, hem asist atıyorlar. Maçın yıldızı oluyoruz. Üf. Gol atamayınca. Gol, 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 gol. Mis gibi. Neyse ne. Aa, son dakikada gol attık ha. Yine 10.0 maç puanımız. Çok güzel. O ikilem olayı ne kadar az olursa bizim için o kadar güzel olur arkadaşlar. İkilem olayından nefret ediyorum ben. Hadi bir süre achievement kazandık. Adana Tur 1L turnuvasındaki heyecanlı maçı Denizli karşısında 6-2 kaybetti. Wolf. Yazık. Bakın evet, maçın yıldızı sendin. Starman. Maçın yıldızı olayı da bu oluyor. Bunu Twitter'da paylaşabiliyorsunuz.
Şimdi 2 lira geldi arkadaşlar. Çünkü gol primi yazan yerde bir tane var. Çünkü gördüğünüz gibi bir gol attık. Normalde hiç gol atmasak, asist atsak yine vermiyor parayı. Maaş 1 lira yani. Tamam. Go. Bazı takım arkadaşlar seni kumarhaneye davet ediyor. Gitmek ister misin? İsterim. At yarışı mı yapsak? Ne yapsak? Hı? Ne yapsak? Slot, rulet, slot mu? Yok, slot çok zor. At yarışı yapayım lan ben. Çok büyük bir risk aldım. 3 numara hadi. Hadi göreyim seni koçum. Koçum beni ne yaptın? Beni maruz ettin, mağlup ettin, mağlup ettin. Of, tüm servetim gitti lan senin yüzünden. Ben 3 numara. 3 numara benim uğurlu sayım değil ama yine de şanslı. Hadi daha hızlı gidebilirsin 3 numara. Hadi Henry. Bizim 3 numara en sonuncu olmaktan gurur duyuyor. Tabii ki de kaybederim. Ahırın burada ahır şey şimdi göstereyim size. Enerji eksi 3 biliyorum, hadi git. Lüks. Gayrimenkul. Ahır nerede ahır? Ahırı görebilen var mı? Büyük ihtimal siz görüyorsunuz. Ha, ahır. Bu 700 liralık. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra at alıyorsunuz mesela. Ahır aldık diyelim ki çok güçlü bir atımız var. Bunu aldıktan sonra at al kısmından at alıyorsunuz çok güçlü. Paralar paralar paralar. Gelsin paralar. Karabu Boluspor. Karaburun. Gol çarptı ve girdi. Hadi. Go go go. Go. Hop. Uyar topla buluştu. Asist girdi. Uyar pası aldı. <laughs> Uyar neler yapıyor neler. Evet. Uyar'a gelsin top. Uyar boşandı. Bu arada arkadaşlar benim hakkımda bilmedikleriniz adlı bir video yapmayı düşünüyorum. Biraz gerçekleri açıklayalım size. Lan iki top, iki adam nasıl tutamadınız bir top lan? Tövbe tövbe. O üç golün bir tanesi benim. Benim asistim yani. Şimdi ikincisi geliyor. Asisti gör. Göremezsin. <laughs> Göremedin. Ortanın hedefi uyar. Gör. Pası gör. Pası gördün. Aferin. Go go go. Devam devam devam.
Her Uyar topla buluştu. Uyar baktı. Sezgilerine güvendi ve attı. İşte bu dedi Uyar. Kanattan saldırıyorlar. Uyar topu sahip oldu. Uyar gol denemek istiyor. Uyar artık gol deniyor ama atamadı. Hadi. Uyar'a verin topu. O minik topu Uyar'a verin. Maç puanımız kaç? 9.7. Hoş. Go go go. Go go go. Go go. Arkadaşlar bu arada bu ikinci seri. Yani hiç serim yoktu zaten. Traffic Rider şeyinden de görmüşsünüzdür. Hiç serim yoktu. Bu ikinci seri olacak. O zaman arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.